Merhaba çocuklar. Gördüğünüz gibi sabahın 7'si. Günaydın. Aa, bir saatten daha erkenciyiz. Saat daha yeni uyanmış. Ahmed, bu ne biçim hareket? Ahmed, Ahmed. Ne? Daha uyuyacak mısın? Uyanmaya niyetin yok galiba. Aa, şuranın haline bakın. Her taraf dağılmış. Burası oda mı depo mu belli değil. Hayret. Burası o kadar karışık ki deve yüküyle kaybolur. Bu odada tembellik sanki bulaşıcı. Kalkın çocuklar, kalkın, öyle oluyor. Kalkın, işinizin başına, odanızı düzeltin. Vallahi herkes uyuyor. Rüya bile görüyorlar. İlginç. Ahmed dünya turuna çıkmış geziyor. Bu da ördek. Rüyasında yüzme yarışmasında. Kesin birinci de olmuştur. Ben size demedim mi? Evet. İşte birinci. Bu da Yeşilcik. Rüyasında herkesi yenen bir kahraman. Demedim mi? Maymuncuk, sen neler görüyorsun rüyanda? Ahmed yamyamların eline esir düşmüş. Biri onu kurtarmalı. O da bizim maymundan başkası olamaz. Evet, Ahmet'i kahramanca bir operasyonla yamyamların elinden kurtarıyor. Demedim mi size? Bu da küçük fare. Şehrin bütün kedilerini yok edebilir.
Siz bütün bu işleri rüyada mı yapacaksınız? Uyanıkken ne yapmayı düşünüyorsunuz peki? Kalkın bakalım kahramanlar, hiç değilse odanızı toplayın. Bunu yapabilirsiniz. Hayır, olmuyor. Burada kimse beni dinlemiyor. Ama böyle olmamalı. Buranın bir şekilde toplanması gerekiyor. Aa, anladım. Aa, size pahalı bir hediye getirmiştim. Nerede acaba? Burası o kadar karışık ki kaybettim, bulamıyorum. Yazık oldu. Çocuklar, yardım edin de buraları düzeltelim. Belki bulabiliriz. Çünkü çok değerli. Kaybolursa yazık olur. Hadi başlayalım. 1, 2, 3. Herkes gizli hazineyi arasın bakalım. Ahmet ne oldu? Burada yok mu? Neyse. Şimdi yorganını yatağın üzerine ört de başka yerde ararız. Belki buluruz. Çocuklar, siz de her tarafı arayın ve düzeltin. Belki bulunur. Ne oldu Yeşilcik, orada yok mu? Üzülme, İnşallah bulunacak. Şimdilik o eşyaları yerine koy. Ne var ördek? Orada da mı yok? Olsun. Şimdilik çantayı yerine koy bakalım. Peki farecik, sen de onları düzelt. Belki onların altındadır. Maymuncuk, şunun da altına bak. Aa, burada da yok. Aferin Ahmet. Sen odayı toplarken bugünün hikayesini anlatıp çocuklarla meşgul oluruz. Eski zamanlarda bir köyde insanlar ziraatle meşgullermiş. Görmüş geçirmiş yaşlı adam ve karısı kendi işleriyle meşgulmüş. İşleri ziraat, o da çok zor. Yaşlı adam yalnız değil, 3 oğlu vardı. Ancak onlar tembellikte tekti. Hey kardeşim, sineği suratımdan kovalasana. Benim kıpırdayacak halim yok ki. Hey tembel, bak bakalım kardeşine ne oldu? Hey, biriniz gelin de salıncağın ipini düzeltin, kopuyor.
Seni tembel, kalk kendin yap. Yattı uyuyor. Bir saatten beri açlıktan ölüyorum. Şu güzel elmalardan yemek istiyorum ama kalkacak halim yok. Öbür tarafta yaşlı karı koca çocuklarına bir lokma ekmek kazanabilmek için didiniyorlardı. Çocuklar, kalkın babanıza yardım edin. Ama nerede? Bunlar yardım eder mi? Yiyip içmeyi biliyorlar. Bir gün yaşlı adamın aklına bir fikir geldi. Yaşlı adam karısının elinden tutup köyün bankasına gitti. Bütün parasını çekip yol için bir sürü erzak aldı. Kalan parayla da güzel bir fayton alıp ineğine bağladı. Böylece uzun bir yolculuğun planını yaptılar. Oğullarını topladı. Ben annenizle uzun bir yolculuğa çıkıyoruz dedi. Çocuklar, ama baba biz açlıktan ölürüz dediler. Yaşlı adam, hayır evlatlarım dedi. Bu tarlada eskiden gömülmüş bir hazine var. Siz onu arayıp bulun, ömrünüzün sonuna kadar rahat yaşarsınız. Böylece çekti gitti. Çocuklar hazinenin adını duyunca akılları başlarından gitti. Bir an önce onu bulup zengin olacaklardı. Dünyayı gezip eğleneceklerdi. Çok rahat bir hayatları olacaktı. Hemen işe koyuldular. Toprağı kazdılar. Kazdılar ve kazdılar. Çocuklar, yorulmak yok. Hazineyi düşünün. Her tarafı kazın. Mutlaka bulunur. Saatlerce, günlerce kazdılar. Takriben bütün tarla kazıldı. Sanki 100 öküz orayı sürmüştü.
Sağ olun çocuklar, sağ olun. Aa, siz yola çıkmamış mıydınız? Burada ne işiniz var? Anladım. Tarla sürülmüş, ekime hazır. Aa, vay kurnaz tilki. Bu bir plandı. Çocuklar her yeri kazdıktan sonra hazinenin bulunmamasına şaşırdılar. Babalarının onlara hiçbir zaman yalan söylemeyeceğini biliyorlardı. Baba onlara sabredin, acele etmeyin, hazineyi bulacaksınız dedi. Günler geçiyordu. Bir sabah erkenden kukuriku, kukurikuku. Hey çocuklar, kalkın artık, gelin bakın hazine bulundu. Bu babalarının söylediği hazine olmalıydı. Ve çocuklar şimdi gidin hazinenizi biçin ve toplayın. Ve çocuklar hareket edip hazineyi biçtiler. Toplayıp sattılar ve çok para kazandılar. Sonunda anne ve babaları geldi. Yolculuk nasıl geçti? Baba hoş geldin. Gel, gel biz kendi hazinemizi bulduk. Baba onlara aferin dedi. Bu emeğin neticesiydi. Bu sizlersiniz. Toprağı kazdınız. Ben de bu fırsattan yararlanıp toprağa tohum attım. Böylece toprak size bol bol buğday verdi. Yine sizler onu toplayıp pazarda sattınız. Büyükler zahmetsiz lokma olmaz demişler. Öyle değil mi? Ne oldu Ahmet? Neden kızdın? Sen her yeri iyice aradın değil mi? Her şeyi yerine koydun mu? Bu arada kayıp hediyeyi de bulamadın, öyle değil mi? Ama ben kaybolan çok güzel bir şey görüyorum. Ne? Sen onu görmüyor musun? Çünkü dikkatli bakmıyorsun. O güzel ve değerli hediye odanızın düzeni ve temizliğidir. Bu hazineyi sen ve arkadaşların kendi emeğinizle buldunuz. Sana güzel bir hediyem de var. Çocuklara hoşça kal de, sonra da gel hediyeni al.